Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi T V'ye hepiniz hoş geldiniz. Ben Türkçe öğretmeniniz Sümeyra. Bugün altıncı sınıfın yedinci ünitesinde üçüncü konumuzla, yani sıfatların anlam özellikleri, adlaşmış sıfatlar ve unvan sıfatlarıyla devam edeceğiz arkadaşlar. Öncelikle sıfatların anlam özelliklerinden başlıyoruz. Sıfatların anlam özelliklerinden küçültme sıfatıyla başlayalım. İsmi niteleyen sıfata cık, cik, ek, ekinin eklenmesiyle sıfatların küçüklük ifadesi sağlanır. Şimdi ne demek istedik? Hemen örnek üzerinden inceleyelim arkadaşlar. Kedimiz minicik patileriyle evde koşturuyor. Şimdi pati isim. Nasıl pati? Minicik pati. Bakın aslında bu bir niteleme sıfatı. Çeşit olarak niteleme sıfatı. Ancak anlam özelliği olarak incelediğimizde ise minicik, bakın ne demiştik? İsmi niteleyen sıfata cık cık ekinin getirilmesiyle. Hemen şurada inceleyelim. Minik cik. Burada bir ses olayı var. K düşmüş. Minik cik. Ne olmuş? Cık cık küçültme eki gelmiş arkadaşlar. Peki bu küçültme eki neye gelmiş? Sıfata gelmiş. Dolayısıyla burada bir niteleme sıfatı var ama ne yapıyorduk? Sıfatların anlam özelliklerine bakıyorduk. Anlam özelliklerine baktığımız için buradaki minikcik ifadesi hangi anlamı taşıyor? Küçültme anlamını taşıyor. Dolayısıyla buna anlam olarak küçültme sıfatı diyoruz. Ama bakın dikkat edersek anlam olarak diyoruz. Tür olarak niteleme sıfatı aslında. Devam edelim. Ufacık hata nelere sebep oldu? Hata isim. Nasıl hata? Ufacık hata. Bu bir niteleme sıfatı. Çeşit olarak, tür olarak niteleme sıfatı. Ancak kastettiği anlam bakımından bir küçültme sıfatı. Nasıl? Ufak, cık. Ne oldu arkadaşlar? Görüldüğü gibi cık cık küçültme eki geldi. Bakın ne yaptı dolayısıyla anlam olarak bir küçültme ifade etti. Dolayısıyla anlam özelliği bakımından küçültme sıfatı diyoruz biz buna. Devam edelim. Pekiştirme sıfatı. Pekiştirme harfleriyle sıfatların anlamı güçlendirilir. Pekiştirme harfleri P, R, S ve M'dir arkadaşlar. Örneklerimiz üzerinden devam edelim. Bembeyaz kar kaplamıştı İstanbul'u. Kar isim. Nasıl kar? Bembeyaz kar. Görüldüğü gibi yine bir niteleme sıfatı. Şimdi bembeyazı şöyle bir inceleyelim. Bembeyaz. Bakın pekiştirme harfim hangisiydi benim?
P, R, S, M. Burada hangisi var? M var bakın. Beyaz, bembeyaz. Bu bir e, pardon pekiştirme harfi. Görüldüğü gibi tür olarak niteleme sıfatı olsa da anlam olarak hangi anlamı verdi bize arkadaşlar? Pekiştirme anlamını verdi. Dolayısıyla pekiştirme sıfatı diyoruz anlam bakımından. Devam edelim. Sımsıcak gülümsemesiyle karşıladı bizi. Gülümseme isim. Nasıl gülümseme? Sımsıcak gülümseme. Niteleme sıfatı. Ancak anlam özelliği bakımından inceleyelim. Sım sıkı. Pardon, sım sıcak. Buradaki pekiştirme harfim yine hangisi? M'yi kullanmışız yine. Dolayısıyla bu benim pekiştirme harfim. Anlam olarak neyi karşıladı peki? Pekiştirme sıfatını karşıladı. Normal sıfat çeşidi olarak sorulduğunda bunlar arkadaşlar hepsi bir niteleme sıfatı. Fakat anlam özelliği bakımından sorulduğunda cık cık eki alırsa küçültme sıfatı, P, R, S, M pekiştirme harflerinden birisini alırsa eğer sıfat, anlam olarak pekiştirme sıfatını karşılar. Devam edelim arkadaşlar derecelendirme sıfatıyla beraber. Bir sıfatın başka bir sıfatla nitelendirilerek sıfatın derecelendirilmesi sağlanır. Şimdi bunu hangi sözcüklerle yaparız peki? En, pek, çok, daha gibi sözcüklerle yapılır. Hemen örnek üzerinden bakalım. En güzel şiiri Suna okumuştu. Şiir isim. Nasıl şiir? Güzel şiir. Niteleme sıfatı. Bakın ne oldu? Sıfatı bir başka sözcükle daha niteledi. En sözcüğüyle niteledi. Görüyor muyuz? Evet. Bu en bizim derecelendirme sıfatımız. Çünkü ne yaptı? Burada bir tane niteleme sıfatı var zaten. Güzel şiir. Niteleme sıfatını, güzel ifadesini en güzel, yani bu sefer ne yaptı? Sıfatı niteledi. Dolayısıyla sıfatın derecesini arttırdı. Buna biz ne diyoruz? Derecelendirme sıfatı diyoruz. Devam edelim. Matematik dersinde Selim'den daha akıllı öğrenci görmedim. Öğrenci isim. Nasıl öğrenci? Akıllı öğrenci. Niteleme sıfatı. Bakın akıllıyı da bir başka ifadeyle, yani sıfatı derecelendiren bir ifadeyle niteledi. Akıllı, daha akıllı. Dolayısıyla buradaki daha benim neyim oldu? Derecelendirme sıfatım oldu. Pek çok kitap sipariş ettik. Kitap burada isim arkadaşlar. Çok ise benim belirtme sıfatım. Peki bu buradaki belirtme sıfatını neyle derecelendirdi? Pek ifadesiyle de derecelendirdi. Görüldüğü gibi pek çoku ne yaptı? Derecelendirdi. Dolayısıyla buna derecelendirme sıfatı diyoruz. Evet arkadaşlar, anlam özelliği bakımından üç başlık altında inceledik. üç başlığı şu şekilde tekrar hatırlayalım. Birincisi küçültme sıfatıydı. İkincisi pekiştirme sıfatıydı. Üçüncüsü ise derecelendirme sıfatıydı. Bunlar sıfatların anlam özelliğiydi. Kendisi olarak e, anlatmıştık niteleme sıfatı, belirtme sıfatı, ancak anlam özelliği şeklinde yer aldığı için bu şekilde sorulur arkadaşlar. Anlam özelliği bakımından sorulur bizlere. Evet arkadaşlar, adlaşmış sıfatlarla devam ediyoruz. Adlaşmış sıfatlar, sıfatlardan sonra gelen isimlerin kaldırılmasıyla sıfatlar isim yerine kullanılmış olur. Bu durum sıfatları adlaştırır. Biz ne diyorduk? Önce sıfat olacak diyorduk. Sonra bu sıfat ismi niteleyecekti. Mutlaka bir isim yer alacaktı. İşte bu durumda buradaki isimin kaldırılmasıyla buradaki sıfat ismin yerine de kullanıldığı için ne olur? Artık isimleşme, adlaşma söz konusu olur. Dolayısıyla biz buna adlaşmış sıfat deriz arkadaşlar. Örnek üzerinden devam edelim. Yaşlıya dönüp yardım edeceğini söyledi. Şimdi burada isim değerinde bir ifade arıyorum. Yaşlı bakın. Yaşlıya dönüp yardım edeceğini söyledi. Şimdi burada nasıl bir adlaşmış sıfat var? Bunu nasıl bulabiliyoruz? Arkadaşlar ne dedik? Bir sıfat var, bir ismi niteleyecek ama sıfat ismin kaldırılmasıyla ismin yerini de tutacak dedik. Şimdi buna hemen bakıyoruz. Şimdi buradaki yaşlı ifadesi bir ismi nitelese nasıl olur? Şöyle olmaz mı? Yaşlı insan olabilir ya da yaşlı kadın olabilir ya da yaşlı adam şeklinde olabilir. Bakın bu durumdayken ne oluyor? Kadın isim, insan isim, adam isim. Buradaki yaşlı ne yapıyor? İsimleri niteliyor. Muhtemelen yaşlıdan sonra bir isim kullanacak olsak bu üçünden birini kullanırız. Ya yaşlı insan olacak, ya yaşlı kadın ya da yaşlı adam. Dolayısıyla ne yapmış? Buradaki insan ifadesini, kadın ifadesini, adam ifadesini, bu isimleri kaldırmış. Onun yerine yaşlıya direkt sıfatı isim yerine de kullanmış. Dolayısıyla burada yaşlıya ifadesi Adlaşmış sıfattır arkadaşlar. Ne dedim? İsmin yerine de kullanılmasıyla yaşlıya dönüp yardım edeceğini söyledi. Bu cümle şöyle olsaydı, yaşlı kadına dönüp yardım edeceğini söyledi deseydi ne olacaktı? Nasıl kadın diyecektim. Yaşlı kadın cevabını alacaktım. Dolayısıyla niteleme sıfatı olacaktı. Bakın ne oldu? İsimleri kaldırdı. Direkt yaşlıya dedi. Direkt sıfatı kendi başına kullandı. Onu isimleştirdi. Dolayısıyla burada bir adlaşmış sıfat var. Devam edelim. Hasta doktorun odasından sevinçle çıktı. Bakın hasta doktor olmaz zaten, çok e, mantıksız olur. Arada da virgül var. Hasta ayrı bir ifade, doktor ayrı bir ifade. Hasta doktorun odasından sevinçle çıktı. Şimdi bakın burada hasta adlaşmış sıfat. Nasıl adlaşmış sıfat? Hasta bir ismi nitelese neyi sıfa- e, niteleyebilir isim olarak? Hasta insan olur yine. Hasta çocuk olabilir mesela. Hasta adam olabilir. Hasta kadın olabilir. Hiç fark etmez. Bir isim koyduğumuzda bu duruma gelir. Buradaki insan isimdir, çocuk isimdir, hasta isimdir, şey kadın isimdir. Ne oldu? Hasta çocuğu niteledi veya insanı niteledi veya kadını niteledi. Şu durumdayken niteleme sıfatı konumunda arkadaşlar. Ama ne yapmış? Ne insan kullanmış, ne çocuk kullanmış, ne kadın. Hiçbir ismi kullanmamış. Hastayı ismin yerini de tutacak şekilde sıfat şeklinde kendi başına kullanmış. Dolayısıyla hasta adlaşmış sıfat oldu burada arkadaşlar. Devam edelim. Büyüklerin sözü değerlidir. Bakın büyüklerin. Bunu da yine isimle birlikte yazacak olsak şöyle yazmaz mıyız? Büyük insanların sözü değerlidir. Bakın burada bu şekilde kullansaydı nasıl insan? Büyük insan niteleme sıfatı diyecektim burada isim olduğu için. Ama bakın ne yapmış? İsmi kullanmamış. Büyüklerin demiş. Büyüklerin sözü değerlidir. Ne yapmış? Sıfatı tek başına kullanmış, ismi düşürmüş. İsmin yerini de karşılamış. Dolayısıyla buradaki büyüklerin ifadesi bizim adlaşmış sıfatımız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ünvan sıfatlarıyla devam ediyoruz. Kişilerin meslek, rütbe, makam gibi statülerin, statülerini belirten sözcüklere ünvan sıfatı denir. Hemen örneğimize bakalım. Ayşe öğretmen bugün okula gelmeyecek. Bakın Ayşe bir nedir? İsim. Ayşe, Ayşe öğretmen diyor. Ne yaptı? Bakın mesleğini söyledi. Yani bu meslek Ayşe'nin neyi olmuş oldu? Ünvanı olmuş oldu. Dolayısıyla buna biz ünvan sıfatı diyoruz. Neydi? Meslek, rütbe veya makam bildirecekti. Statülerinin yerini söyleyecekti bize. Gelelim ikinci örneğimize.
Teğmen Taha Enes Yamaç dün karargahtan ayrılmış. Şimdi bakıyorum isim Taha Enes Yamaç benim ismim arkadaşlar. Ne yapacağım? Teğmen ifadesi var. Bu askeriyede makamlar yok mudur? Pardon, rütbeler yok mudur? İşte subay vardır, teğmen vardır, onbaşı vardır, binbaşı vardır. Bunlardan herhangi birisini söylemiş. Ne yapmış? Askeriyedeki, oradaki askerin rütbesini söylemiş. Dolayısıyla bu bizim neyimiz oldu? Ünvan sıfatımız oldu arkadaşlar. Devam edelim. Gazi Osman Paşa tarihi kahramanlarımızdandır. Şimdi burada bir farklı durum var arkadaşlar. İsim Osman sadece. Ancak iki tane unvan sıfatı kullanılmış. Birincisi askeriyeden aldığı bir gazilik unvanını vermiş. Bu da unvan sıfatı. Bakın paşa. Bu da bir e, rütbe gibi, makam gibi bir ifadedir arkadaşlar. Dolayısıyla buna da ünvan sıfatı diyoruz. Bu üç örneğimizde aslında ünvan sıfatlarının üç kuralını niteledik. Bak, üç kuralını işledik arkadaşlar. Bakalım ünvanlar isimden önce veya sonra kullanılabilir. Bakın isimden önce nerede kullanıldı? İkinci örneğimizde Teğmen Taha Enes Yamaç dün karargahtan ayrılmışta kullanıldı. Veya sonra kullanılabilir. Nerede kullanıldı? Birinci örneğimizde Ayşe öğretmen önce ismi söyledi, sonra ünvanını söyledi. Devam edelim. Bazen hem isimden önce hem isimden sonra kullanılır. Bakın hem isimden önce hem de sonra kullanıldı. Görüldüğü gibi üç kuralı var. Üçünü de burada örnekledik arkadaşlar. Bir de dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Ünvanlar özel isme dahildir. Dolayısıyla büyük harfle yazılır. Görüldüğü gibi bakın arkadaşlar. Burada Ayşe öğretmenin Ö'sünü büyük, Teğmen Taha Enes Yamaç'ın T'sini büyük, Gazi Osman Paşa'nın hem G'sini hem de Paşa'nın P'sini ne yaptık? Büyük yazdık. Dolayısıyla bunlar özel isme dahil kabul edilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kafa soruyla de, kafa sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıdaki sıfatlardan hangisi anlam özelliğine göre diğerlerinden farklıdır? Şimdi sıfatların çeşidine değil anlam özelliklerine bakacağız arkadaşlar. Küçücük eline eldiven takmaya çalışıyordu. El isim. Nasıl el? Küçücük el. Niteleme sıfatı. Fakat bana ne sordu? Anlam özelliği. Ne yapmış? Cık cık küçültme ekini almış. Dolayısıyla biz buna anlam bakımından ne diyoruz? Küçültme sıfatı diyoruz. Devam edelim. Sapsarı güneş, yemyeşil çimen. Güneş isim. Çimen isim. Nasıl çimen? Yemyeşil çimen. Nasıl güneş? Sapsarı güneş. Tür olarak niteleme sıfatı, fakat anlam özelliği olarak baktığımızda sapsarı bakın ne olmuş? Yemyeşil. Hangi harfleri almış arkadaşlar? Pekiştirme harflerini almış. Dolayısıyla anlam özelliği bakımından pekiştirme sıfatı diyoruz.
Devam edelim. Ufacık kalemle yazı yazmaya çalışıyor. Kalem isim. Nasıl kalem? Ufacık kalem tür olarak niteleme sıfatı fakat cık cık eki almış ve bize anlam özelliğini soruyor. Dolayısıyla küçültme sıfatı diyoruz. Cevabımız hemen hemen açığa çıktı aslında. Devam edelim. Minicik ağzı vardı bebeğin. Ağız isim. Nasıl ağız? Minicik ağız. Tür olarak niteleme sıfatı. Ancak anlam özelliği bakımından cık cık eki aldığı için küçültme sıfatı. Görüldüğü gibi D seçeneğinde küçültme, C seçeneğinde küçültme, A seçeneğinde küçültme sıfatı kullanılmışken sapsarı güneş, yemyeşil çimen B seçeneğinde pekiştirme sıfatı kullanılarak farklı bir anlam özelliğine değinilmiş. Böylelikle dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Kafa serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.